Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın kızımız bugün bir yelek giyindi, üzerine geldi. Yani yazlıkların üzerine bir de yelek giyindi. Bu yeleği modelini çıkardım ama şimdi bugün yeleği anlatmayacağım. Bugün şapkayı anlatacağım. Çünkü şapka için çok istek var. Sırayla hepsini anlatacağım inşallah Rabbimizin verdiği sürece. Bu arada hemen başından söyleyeyim, sesim için kusura bakmayın. 2 gün yani 3 gündür falan sesim böyle. İnşallah düzelir diye ümit ettim ama tam geçmedi. Bugün biraz daha iyi. Üzerinize afiyet, biraz soğuk algınlığım var. Umarım anlatımdan memnun kalırsınız. Hadi bakalım, söz fazla uzatmadan anlatıma geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle sihirli halka yapıyorum. Hanımlar, ben bunu kalın iple anlatacağım. Onun diğerini ince iple yapmıştım. İnce iple daha çok zaman alacağını düşünerek size kalın iple anlatıyorum. Evet, şimdi 4 tane zincir çektik. Bu sihirli halkamızın içine 25 tane trabzan yapacağız. Birinci sıramız hep böyle. Sadece 25 tane trabzanla bu halkayı doldurup sonra gerisine devam edelim. Bakın ikili çektiğim trabzanlar. Şöyle. Bakın 2, 4, 6, 8 tane yaptım. 9, 10. Bunu ben 25 taneye tamamlayıp döneyim. 25 trabzanımı tamamladım ve döndüm. Şimdi bu iple bunu sıkıştıracağım. Bunu ne kadar sıkıştırabilirseniz. Yani bu kadar dolgudan sonra fazla küçüleceğini sanmıyorum. Şöyle ilk 4 tane zincir çekmiştim ya, onun tepesine kaydırma yöntemiyle şöyle geçiş yapıyorum. 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım trabzanların herisinin tepesine birer tane batarak, şimdi burası tepesi oluyor şapkanın. Biz yan taraflarını yapacağız. 3 sıra bu şekilde yanlar trabzan yapacağız. Şöyle yine aynı ikili çektiğim trabzanlar yapacağım. Ama hiç artırma yapmıyorum. Bu sırada böyle 3 sıra artırma yapmadan devam edeceğim. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar, kanalıma bir göz atarsanız belki hoşunuza giden bir şey olabilir. Bu videomu beğenmezseniz başka bir videom belki size hitap edebilir.
Bir göz atın. Hemen yani ön yargılı olmayın. Belki beğendiğiniz bir şey olursa abone olun. Zili de açarsanız, zili tüm haline getirirseniz ilk siz haberdar olursunuz. Çok güzel modeller var. Bebek kıyafetler üzerine, yani kendim tasarladığım modeller de olacak. Yani şu anda aklımda çok güzel fikirler var. Umarım Rabbimizin verdiği sürece anlatmaya çalışacağım. Bakın birinci, hatta işte 3 sıra demiştim ya. Bundan sonra 3 sıra. Birinci sırasını tamamladık. Bakın geldim. Şimdi hemen geçiş yapayım. Konuşmayla sırayı tamamladım. Şöyle hemen tepesine, boşluğa değil zincirin tepesine batmam gerekiyor. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen zincirin köküne tekrar batıyorum. Zinciri saymıyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, şu bu şekilde ben 2 sıra daha öreyim. 3 sırayı tamamlanınca şu kenarın artış yerini yapacağız. 3 sıramı tamamladım. Bakın şöyle fes şeklinde oldu. Şimdi bunun şu kıyılarını yapacağız hanımlar. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Hemen zincirin köküne battım. Bu sırada bütün ilmeklere, yani bütün trabzanların tepesine hep ikişer tane. Hiç atlamadan hepsine ikişer tane yaparak bu sıramızda böyle devam edeceğiz. Dediğim gibi çok kolay, çabucak bitebilecek bir model. Siz yeter ki örmek isteyin. İstediğiniz farklı modeller de olursa bana fotoğraf atabilirsiniz. Instagram ya da Facebook'tan aynı isim, aynı profil. Bakın hepsine ikişer tane doluyorum. Hiç yani tek yapmak yok. Hepsine ikişer tane dolarak şu marullu şekli almasını sağlayacağız. Sıramı tamamlayıp döneyim. Sıramı tamamladım, geldim. Her sıraya ikişer tane batarak tamamladım. Şimdi kıyısının ikinci sırasındayız. Yani şapkamızın kıyısını yapıyoruz, uç kısımlarını. Şimdi burada da bir tane iki, bir tane tek, bir çift bir tek batarak bu sıramızı tamamlayacağız. Bakın bir tane yapmışım. Şimdi çift batıyorum. Bir çift, bir tek. Böyle bakın bir tek yaptım. Şimdi çift yapacağım. Tek, bu defa çift.
Bu sıramızda bu şekilde tamamlayıp döneyim. Bu sıramı da tamamladım hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi iyice marullanmaya başladı. Şimdi buraya aynı şekilde burayı yaptığım gibi hani iki çift bir tek bir çift yaptım ya, aynı şekilde bir sıra daha gideceğim. Mavi iple işimiz bitecek. Sonra beyaz iple süsleme yapacağız. Bu sırayı da bu şekilde yapayım. İki çift, pardon, bir çift bir tek. Aynı şekilde hiç değişen bir şey yok. Bir çift yapacaksınız, bir tek. Tek yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Bu şekilde. Bu sıramı da tamamlayıp süslemesini yapalım. Dediğim gibi zaten çok kolay. Hemen bitiyor. Evet, sıramı tamamlayıp döneyim. Bayağı bir zaman alıyor çünkü burası sayı çoklandığı için. Evet hanımlar, bakın üçüncü sıramı da tamamladım. Şöyle bir şekil aldı. Şimdi bunu ipi kırmadan bir bakalım bebeğimizin başında nasıl duruyor. Bu biraz daha büyük oldu sanırım. Şöyle ip yapmıştım ben buna da kolay kullanılsın diye. Çocuklar kolay kullansın diye. Şöyle bakalım nasıl duruyor. Oo, pek havalı oldu. <laughs> Çok güzel oldu değil mi hanımlar? Bakın. Şimdi bunun kenarlarını yapacağım. Bir de süsleme yapacağım. Şöyle süsleme dediğim, şöyle çiçekler yaptım, diktim buna. Buna da öyle çiçek dikmeyi düşünüyorum. Şimdi evet, bu ipimi kırayım. Ben buradan kaybedeyim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle etrafını süslemesini yapacağım. Şunun gibi bir şey yapacağım. Yani bu kolay olduğu için size anlatmak istedim. Daha zor olanlar da var kenar süslemek için. Ama dediğim gibi kolay olanını seçtim ben sizin için. Evet, şöyle bu ipim de biraz da çok inceymiş ama kalın ip alsam iyi olur ya. Şöyle bakın. Şu tekniği kullanacağım. Bakın şuradan iki tane alttan sokuyorum. Şöyle çıkartıyorum ve buradan alıyorum. Bu şekilde, yani gevşek bir şekilde, sıkı yapmayacağız. Tekrar bu ipi de arada kaybetmek için bakın bir aşağıya bir yukarıya alıyorum. Şöyle tekrar şimdi ipi aşağı alacağım. Bu ip ara yerde kaybolması için başladığım ip. Bu şekilde bir zincir işlem olacak. Yukarı aldım. Şöyle.
İlmek kaydırma yöntemini biliyorsanız zaten yaparsınız. Bilmeyenler için gösteriyorum şöyle. Tekrar sokuyorum tığımı. Hiç tığıma ip almadan buradan çıkarıyorum. Tığımı soktum, ipi buradan aldım. Buradan çıkarıyorum. Bakın bu şekilde. Yani şimdi burada ip var da şuradan göstereyim hanımlar. Bakın çok güzel bir kenar oluşuyor. Burada sıra sıra duruyor. Burada farklı sanki zincir gitmiş gibi. Böyle bir şey yaptım kendi kafamdan. Evet. Bunu kalın iple yapacağım ben. Şu anda yanında bu vardı. Bununla yaptım ama ince iple çok da fazla belirgin olmadı. Onun için kalın iple yapacağım inşallah. Şöyle. Çok kolay. Sadece tığı buradan sokup ip alıyorsunuz. Buradan geçiriyorsunuz. Böyle. Bu kadar basit. Ben bunu tamamlayayım uçlarını. Sonra çiçeklerin yapılışını anlatayım. Evet arkadaşlar, bakın yaptım. Etrafına gittim. Şöyle bir de çiçek yaptım. Bu çiçeğin anlatımını gelinlik dua yaparken anlatmıştım. Şöyle 3 tane yan yana isterseniz şöyle rengarenk de beyaz şapka yaptığınız zaman rengarenk de etrafına dizebilirsiniz. Ben sadece şöyle bir fikir olsun diye şunu göstereyim kısaca. Bunu da yine sihirli halkamızın içine yapıyoruz. Şöyle ince tığımı aldım. Biraz önce kalın tığla örmüştüm onu. Bunu ince tığla örüyorum. Çünkü ipim ince olduğu için. Şöyle iki tane olmadı. İpim tersten almışım. Şöyle sık. Evet. Şöyle iki zincir çektim. Trabzan yapıyorum. İki tane içine. İkili çektiğim trabzan yapıyorum. Sonra zincir çekip telsiz olarak batıyorum. Tekrar iki zincir ve iki trabzan. Çok kolay bir çiçek. Ve o diğerini ince iple yaptığım için bunu da öyle aynısı olsun diye yaptım ama siz bunu kat kat çiçek de yapabilirsiniz. Diğeri tercih meselesi. Benimki sadece bir fikir. Siz kendi kafanıza göre takılın.
Şöyle iki tane trabzan yaptım. 4 yapraklı yonca yapıyoruz. 2 zincir battım. Yine aynı şekilde 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan, yaprağımız tamamlanıyor. 4 yapraklı yoncamız böyle tamamlanıyor işte. Şimdi 2 zincir telsiz batıyorum ve ipimi çekiyorum. Evet, bakın 4 yapraklı yonca oldu. Şimdi bunları ben oraya dikeceğim. Şöyle bir tane daha öreyim. Bu şekilde olacak hanımlar. Yani bu kadar basit bir şey. Fazlasını zaten kafa yormaya gerek yok diye düşünüyorum. <laughs> Kızımızın şapkası da. Ha, bir de şey söyleyeyim hanımlar. Bakın ben buraya ip yaptım. Daha önce dediğim gibi kolay kullanılsın diye. Bu ipi nasıl yaptım derseniz göstereyim hemen, çok kolay. Ben çiçeklerin renginde yaptım. Yani buraya çiçek koydum, beyaz koyduğum için beyaz iple yaptım. Siz de aynı kendi renginden yapabilirsiniz. Bak şöyle tığımı buraya takıyorum hanımlar. Bakın şöyle zincir çekeceğim buraya. Şöyle zincir çekerken bu ipi de içinde kaybediyorum. Bu şekilde istediğiniz boya gelene dek zincir çekip kırarsınız ipi. Bu kadar basit. Bir de hemen karşısına yaptım. İşte oldu size bir ip. Yani ip dediğim gibi mesela bunu kolay kullanılması için ip olduğu zaman düşmez başından. Şu anda çok güzel duruyor. Böyle bakın yan yattığı halde bebek düşmüyor. Ama ipine bağlı olunca daha sağlam durur diye düşünerek öyle bir kendimce bir fikir koydum oraya, işte ip yaptım. Siz yapıp yapmama tercih sizin. İşte bugünlük bu kadar diyelim. Şapkamızın anlatımı böyle. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi bu yeleği ben çok hoşuma gitti. Bu yeleği yapacağım, anlatacağım. Ayrıca içindekini de pantolu da yeni çok güzel pantolon modeller var. Üst modelleri var. Uzun elbise modelleri var. Gelinlik modelleri var. Yani çok çeşit var. Yapacağım sırayla imkanım olduğu sürece, Rabbimizin verdiği sürece tabii ki Rabbim sağlık sıhhat verirse Allah'ın izniyle size güzel şeyler sunmaya çalışıyorum. Bundan keyif alıyorum. Umarım siz de beni izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı günler. Hoşçakalın.